Hepinize merhaba arkadaşlar. Boş videolardan birine daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videonun başlığından da gördüğünüz gibi boş yapıyoruz. Yani daha başka ne yapabilirdik ki, değil mi arkadaşlar yani? Yani videolarım hiç izlenmiyor. O zaman ne yapalım, bize boş yapalım değil mi? Oo, son fırsatmış. Zaten bize fırsat gönderilmez ki. Bize fırsat gönderen ne kabahat. Bu videoyu niye çekiyorum? Öylesine çekiyorum. Ne çek, nasıl videolar çekmemi istiyorsanız bundan sonra o videoları çekeceğim. Bu arada yeni modu da göstermiş olayım hemen. Şöyle ufak bir deneme atalım. Bu arada belki bu videoyu yayınlarım, belki yayınlamam bilmiyorum. Biraz sıkıldım. Siz de öyle oluyor musunuz bilmiyorum ama bundan sonra ne videosu çeksem bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın ya. Lan kırma artık, bir kırma. Lan höst. Ya sekiz bit abi çok yavaş. <laughs> Oha. Harbiden uçtu lan, ilk kez gördüm. Seni şöyle bir araya alalım. Lan yuh. Öldüm gördüğünüz gibi. Lan sakın ölme. Yok ya, ölmezsin herhalde. Lan vur. İşte budur be, yendik. Güzeldi. Arkadaşlar dediğim gibi ne videosu çeksem bilmiyorum. İstediğiniz gibi yazın abi yoruma. Hatta belki silerim ya. O oyun oynamam. İstiyorsanız Brawl Stars videosu çekmem. Giderim başka bir video çekerim. Yani size bağlı. Ne videosu çeksem bilmiyorum. İstediğiniz gibi yapıştırın gençler ya. İstediğinizi yazın, o kadar çok megabaytlı bir oyun oynayamam. Ee, o yüzden ya ne bileyim ya.
Let's settle this beef.
İstiyorsanız hesabı çekilişe vereyim. İstiyorsanız başka bir şey yapayım. Fark etmez arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bir maç yapalım. Bir maç girelim.
Oha, bir maxlamış. Şimdi Mortis alsın bence ya. Önerelim arkadaşlar, Mortis açmış. Benim çok yakın ve çok güzel bir arkadaşım. Kendisini bayağı severim. Vay anasını sayısı. Aa, şey mi bakılmış? Oha, üç karakterim olmuş. Neyse o zaman bir maç atalım arkadaşlar, ondan sonra kapatacağım. Nasıl isterseniz vallahi ne, ne istiyorsanız arkadaşlar o videoyu çekeceğim. Zaten videolarım izlenmiyor. Bu videoda zaten boş izlenir. Ne bileyim ya, kafanıza göre de şey, bir şeyler yapın arkadaşlar ya. İstediğinizi yazın. Keskin nişancı oyun oynayabilirim. Minecraft olur. Minecraft videosu çekebilirim. Kulağım sağır oldu. Şöyle biraz kısayım. Bir de yeni Mortis açmış. Güzel güzel. Arkadaşlar bir yandan P U B G'de oynuyorum. Bilerek öleceğim ama ya. P U B G'de oynuyorum ama arkadaşlar bu tablet eski olduğundan dolayı e, P U B G videosu buradan gelmeyecek tabii ki de. Güzel like sayısına göre arkadaşlar bayağı bir arttıktan sonra güzel bir ekipmanlar aldıktan sonra arkadaşlar bilgisayardan da video çekmeye başlayacağım. Umarım oraya da gelirsiniz. Yani bütün videolarımı izlerseniz çok mutlu olurum. Yani biraz kötü bir YouTuber'ım. Biraz da çok kötü, rezalet. Dünyanın dibine girsem hiç benden kötü, dünyanın dibine girseniz ben benden kötü YouTuber bulamazsınız. Neyse bugünlük boktan videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Benim gibi rezalet YouTuber olmayın. Hoşçakalın, bay bay.